Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte sıfırdan hesap dizme serisinin altıncı bölümünü çekiyoruz arkadaşlar ve bu bölümde hesabın ilk özel teklifini çekeceğiz. Gördüğünüz gibi üç tane özel teklif var. Kral deste, materyal ve e, kasalar var arkadaşlar. Ben bu kasalar teklifini çekeceğim. E, bu arada bin abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Size söz verdiğim gibi bin abone hesap dizme yapacaktım. Ve yakın zamanda o hesap dizme videosunun videosu, videosu konuşamadım, kusura bakmayın. Heyecandan konuşamadım. O hesap dizme videosunu yakın zamanda kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, takipçilerimden birinin hesabını rastgele gireceğim ve dizeceğim. Hiçbir şekilde de onun haberi olmayacak dizdiğime dair. Ee, isterseniz şu özel teklifi çekelim. Daha sonra da kasa açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, özel teklifimizi, <clears throat> özel teklifimizi çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı adet Mart kasası, altı adet Süper Mart kasası, altı adet Keops Piramit kasası, altı adet iki bin yirmi bir aylar kasası, altı adet iki bin yirmi bir sezonlar kasası arkadaşlar. <clears throat> Şimdi market market demişim. Çantaya gidip kasalarımıza bakalım. Bu şekilde arkadaşlar kasalarımızda. Öncelikle isterseniz Mart kasasını açmakla işe başlayalım. Siyah Vendetta susturucu garantili deste gayet güzel. Zaten bu hesaba ne çıksa kar. yedi günlük M dört yüz altmış sekiz. Zehir anahtarlık garantili deste. yedi günlük A K kırk yedi. Zehir üst eklenti garantili deste. Zehir alt eklenti garantili deste. Herhalde bu şeyden zehirden gidiyoruz resmen arkadaşlar. Şimdi bunu açalım. Atlantis ön eklenti garantili destemiz var. Bir günlük A U K üç. Süper Mart kasası inşallah bizi yanıltmaz. Bir günlük ikili bomba. Atlantis garantili deste. Atlantis garantili bir destemiz daha geldi. Bir günlük de kelebeğimiz geldi. Şimdi şu Keops'ları açalım. Şu aylar kasasını en sona bırakmak istiyorum. Keops piramitleri açalım. otuz yıldız geldi. Güzel. iki yüz materyal. <clears throat> yirmi bin Z P. Arkadaşlar demin bir video kayıt programında sıkıntı oldu. Hem de oturum sonlandı hatası verdi. Ben de o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın o yüzden. Kasalarımız zaten olduğu gibi duruyor. Tekrar isterseniz açılıma devam edelim. yirmi beş bin Z P çıktı. Güzel. <clears throat> on beş yıldız geldi. Bakalım sonuncuda ne gelecek? on iki yıldız. Bu kasadan zaten sınırsız çıkmaz yani. Kasanın ne kadar çöp olduğu belli. Onu söylemeye bile gerek yok. Kasanın ne kadar çöp olduğunu söylemeye bile gerek yok. Şuradaki şu piramit jeton kasalarımızı da alalım. <clears throat> Şimdi geldik aylar kasasına arkadaşlar. Aylar ve sezonlar kasasına geldik. Bakalım aylar kasasından ne çıkacak? Bir adet Süper Ağustos kasamız çıktı. Bir adet, iki adet Süper Mart kasası.
Bir adet Süper Eylül kasası. iki adet Mart kasası daha çıktı. Süper Aralık kasası çıktı. Ve Süper Mart kasası çıktı. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi sezonlar kasasını açalım. Sezonlar kasasına inşallah güzel kasalar çıkar. Asist kasası çıktı bir tane. Yağmur kasası çıktı. Bir yağmur kasamız daha çıktı. Örümcek kasası çıktı. Yaprak kasası. Sonuncudan da güneş kasası çıktı. Güzel arkadaşlar. Bakalım. <clears throat> Şimdi şu çantamızı bir yenileyelim isterseniz. Kasalar. Heh. Yaprak kasamızdan açalım isterseniz. En kötü kasalardan açalım. beş bin Z X P. Güneş kasamızı da açalım. on bin X P geldi. Örümcek kasasından ne gelebilir? Güzel bir X P gelebilir. beş bin Z P geldi. Güzel. Asist kasasını açalım. üç bin X P. A P efsane garanti deste geldi Süper Aralık'tan. Şu Süper Eylül'ü açalım. Bir günlük Groza. Süper Ağustos kasamızı açalım bakalım. Bir günlük Kar doksan sekiz. Yağmur kasasını en sona bırakacağım. Mart kasamızı açalım. Siyah Vendetta destesi. Ve bir günlük Deagle geldi. Süper Mart'ları da açalım. Atlantis üst eklenti garantili deste. Ön eklenti garantili deste. Bir günlük çelik gerek. Şimdi Zurna'nın zırt dediği yere geldik. Yağmur kasası. Buradan bakalım. İnşallah bir sınırsız gelir yağmur kasasına ama çok geleceğini sanmıyorum. yedi bin beş yüz Z P. Ve yedi bin beş yüz Z P daha geldi. yetmiş bin Z P oldu arkadaşlar. Destelerimizi de açalım. Bakalım neye gelecek Vendetta. Tommy Gun'a geldi. Tommy Gun da güzeldir. Hafif makinalı silahların içinde en güzelidir. <clears throat> Hadi bakalım açılışlara devam edelim. H K G üç. Piyadelerin kullandığı tüfeğe geldi. Biraz kötü oldu ama neyse. Zehir üst eklentiden bakalım neye çıkacak. M P T yetmiş altı S. Allah canını almasın ya. Keşke M P T yetmiş altıya üst eklenti çıksaydım buradan. Neyse sağlık olsun. Zehir anahtarlık garantili destemizi açalım. A W P'ye zehir anahtarlık. Buradan kesin süngü gelecek bak. Süngü gelmedi. Lazer geldi. Güzel, o da iyidir. Bakalım A P'ye ne gelecek? Optik lazer. Bak güzel bir lazer geldi. Ciddi söylüyorum. Güzel bir lazer geldi, optik lazer. Atlantis üst eklenti garantili destemizi açalım. U M P kırk beşe At-, Atlantis refleks geldi. Ön eklenti garantili destelerimizi açalım. Ah be, efsane sona geldi ya. U M P kırk beşe alev değiştirici geldi. U M P kırk beşten gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Hadi bakalım. Mehmetçi'ye geldi. M altı el verici holo geldi. Ah be, şu M P T yetmiş altıya bir holo gelmedi ya. Bütün silahları geldi ama şu M P T yetmiş altıya bir türlü gelmedi şu holo ya. İki efsanemiz var. Glock on sekize geldi. Sayra altın desen. Bak güzel. Bu silah ben bilmiyorum. Altın desen çok zor çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel çıktı yani.
Deagle'a lazer. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Deminki videoda bir fail yaşadık ama ya bu teklif eğer, bilmiyorum siz ne zaman bu videoyu izlersiniz bilmiyorum ama bu kasa teklifi gelirse, aylar ve sezonlar kasası teklifi gelirse bence hiç kaçırmayın arkadaşlar bu teklifi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.